Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl meteor yağdırılır onu göstereceğim. Yani meteor yağdırmıyorum ama T N T yağdırıyorum. Ayarlardan hemen birinci şarja geçelim. Şimdi iki saniye düzeltelim. Bir dakika, şu duygu ekleyeyim. Kullan. Şuraya ekle, tamam. Alkışla düzelsin. Tamam. E, bunu nereye yapacağınızı seçemiyorsunuz. Maalesef otomatik yukarıdan yağdırıyor. Şimdi şu komutu gireceksiniz arkadaşlar, bakın. Şunu kaydetmiş, onu, onu bilmiyorum. Şu bakın. E, şunu kaydetmiş, o değil. E, nerede o? Heh, bu. Bunu, e, bunu şöyle. Şu, şu T N T'yi şuraya kadar yazın. Şimdi ben çıkarttım. Buraya kadar alttan yazın. Sonra şöyle devamı burada var T N T'den sonra şu iki tane bundan yetmiş üç ve on beş yazacaksınız. on beş yetmiş üç yetmiş üç fark ediyor. Onu yetmiş üç yazmanız lazım. Bir de on beş yazıyorum ben. İlerle diyorum. Bakın T N T yağmuru oluyor. Meteor yağmuru gibi. Bir daha deneyelim. Bu arada şurayı e, et e yazmanız lazım. Yoksa olmuyor, ileri diyorsunuz ve bu sefer daha çok yağdı. Gördüğünüz gibi. Arada beyaz yağabiliyor. Bildiğimiz T N T şey kullanılıyor. Hatta şöyle bir tane de T N T patlatayım şurada. Şöyle son bir kez daha yapalım. Başka komutlarım çalışıyor mu diye test etmek istiyorum. Zaten el kaldırmayı yapmıştım. Şu iki sayıyı bilmiyorum. Bu çalışıyor. Şunu deneyelim.
Dur. Yanlış oldu. Şunu tekrar girelim. Başa gidelim. Şu ultiyi yazmamamız lazımmış. Ben onu yanlışlıkla yazmıştım. Herhalde bende çalışmıyor. Sizde çalışabilir. Başka ne komutum vardı? Yani çok komutum yok. Ama bazıları da çalışmıyor. Şunu bir kullanmayı deneyeyim. Yok. Execute komutu çalışmıyor bende. Nasıl olduğunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Niye yaptım ben bunu ya? İçimden geldi yapayım dedim. Neyse. Gördüğünüz gibi meteor çağırma komutu bu. Hatta ben bu komutu ekrana koyarım. Siz oradan yazmanıza gerek yok. Bu komutu koyacağım. Bu arada az T N T yağmasını istiyorsanız şöyle yapın. Ben şöyle komut gireyim. Şu yetmiş üç yerine mesela otuz sekiz yazayım bakalım. Bakın biraz daha az yağdı. Mesela bir yazarsam bir mi at, bir tane mi atacak? Ona tam emin değilim. Şunu sil. He, o yüksekliğiymiş. Ben onu anlamamıştım. Ben böyle yapıyorum. Galiba on beş tane çağırıyorum. Yok, on beşten fazla var burada. Kaç oldu emin değilim. Burada yarı kaçtık bildiğiniz arkadaşlar. Allah aşkına şuradaki iki toprak nasıl hayatta kaldı? Bakın her yer patlamış. Bir şunlar hayatta ortada kalmışlar. O zaman onlar da patlayacak. Ya da dur şurada patladı. Gittikçe yakınlaştıracağım. Ama ben ne yapıyorum? Burada T N T kodu göstereceğim diyorum. <laughs> Ne yapıyorum Allah'ım yarabbim.
Neyse. Bu arada arkadaşlar ben bunu denedim, olmadı. Bakın böyle bir şey yapıyorlardı. Yanlış yapmış olabilirim. Bakın bunları atıyorum. Attım. Mesela bak birisi düştü. Ama dönmüyor. Neyi yanlış yaptım yorumlara yazın. Bununla ilgili bir şey yanlış yaptım. Ona eminim de. Neyi? Şurayı da yapalım. Yok, çalışmıyor. Hatta bir atayım şunu. Dur, gitmedi. Şunu atayım. Yok, dönmüyor. Neyse. Şöyle sabah yapıp videoyu bitireyim. Dev burunlu. Dev burunlu. <laughs> Neyse. Şöyle. Arkadaşlar bu arada eğildiğimde görünmüyor bu dünyada. Mod kurmuştum, ondan dolayı olabilir, bilmiyorum. Mesela eğildim şu an ama eğildim olarak göstermiyor. Bakın yavaş yürüyorum. Ama neyse. Videomuz bu kadar da umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Tavukun ne işi var orada? Neyse. Videomuz bu kadardı. Meteor çağırmayı öğrettim. Videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bye bye.